Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle sonunda video geldi. Neden neden video gelmediğini söyleyeyim arkadaşlar. Bir haftadır hemen de bu konuyu açtım ve sürpriz bir oyun var. Tabi eski bir oyun ama yine de söyleyeceğim. Ee, tablet kafayı yedi. Çok çok kafayı yedi. YouTube'dan video atamadım. Ee, video da çekemedim. Onun için video geleme, gelmedi. Tableti sıfırladık şimdi. Şimdi de oyun oynadık. Oynuyoruz. Ee, işte şimdi size bugünkü oyunu göstereceğim. Şuradakine bakın. G T A Vice City. Bugün sizlerle G T A Vice City serimize başlıyoruz. İlk defa bir serili bir oyun çekiyoruz. Ee, çok heyecanlıyım. Oyununu oynam oyunu oynamıştım aslında, böyle e, sekiz dokuzuncu bölümdeyim. Şimdi e, videoyu videoda başlayayım dedim, bari videosunu çekeyim dedim. Aslında oyunu bitirdikten sonra çekecektim. Ay bir anda şey çekti. Ee, şeyi bitirdikten sonra çekecektim. Ben de boş ver dedim, bari oynayayım dedim. Şöyle bir şey yapayım dedim. Ee, işte başlayalım. Ee, oyuna başla diyoruz. Yeni oyun diyoruz ve basıyoruz ve başlıyoruz. Bunu ben indirdim aslında arkadaşlar. Bu alfa versiyonu ama yine de full sayabiliriz. Tam bir versettim, lanet olsun. Bu arada sessiz nedenini bilmiyorum. Peki ne yapmalıyız Sony? Ona eski bir dost gibi davranacağım. Meşgul edip... Ne? Demek ki bu Sony bizi aldatıyormuş. Ay üşüdüm bir anda. Zamanlar değişiyor. Düşmanlar küseye dönerek aileler bu falan filan. Neyse geçelim şöyle. Vice Beach Outside Ken's Office. Kafamı kanalizasyon bir git, git biraz uyu. Sen ne yapacaksın? E gidiyor.
Evet. Bir araca binmek için enter e, bin, inmek için inmek mi? E, oteli bulmak için radardaki pembe şeyi. Bu Diaz'ın aracı değil mi lan? Ya yakın bir şey. Neyse binelim arabaya. Emin ol. Hızlanmak için V tuşuna bas. Araçla sağa sola dönmek için. Sağa sola değil de ha işte. Fren tuşları için, fren için S tuşu. El freni için sağ C T R L.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning. Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean islands and is heading for Vice City. More updates soon.
Bunu ilk defa söylüyorum. Alarmlar da nedense çalışmıyor. Nedenini bilmiyorum. Allah. Ayarları değiştirdik ya. Helikopter ayarına çevirdim şeyi de. W A S D ile sürebiliyorum ben sadece. Evet. Otele gidelim. Yürü çekil lan. Lan yanlışlıkla arabadan indim. Salağa bak lan. Salak. Çok garip olmuş lan. Çok kafayı yemişler. Heh. Bizim arabamız da bu arada normal olarak. Çekil lan. Bir de bana düğüt düğüt yapıyor. Evet gidelim. Uy, çok üşüyorum lan, nedenini bilmiyorum. Aha. Bizim arabaya çarptık mal gibi. Şu sarı araba bizim bu arada. Şu. Şu bizim sarı araba. Ya görüntü çok kötü ya. Neyse böyle biraz daha iyi. Evet. O şimdi. Giriş kapısını kullan. Tamam tamam hadi. Tankı hızlı değil de şuna. Heh. Önceki oynadığım şey.
Eski bir dost. Evet. Manyak. Merhaba Sony. Tommy, Tommy. Uzun zaman oldu. Biliyoruz, biliyorum. Duygusallığını yendim. on beş yıl aynı dün gibi hatırlıyorum. Sen bu profesörüm. Çok hızlı geçiyor lan. Avukatın ofisini bulmam gerekiyor. Dur. Önce sizlere şeyi göstereceğim. Ne diyorlar? Şey, Tommy Vercetti'nin evini göstereyim. Şöyle çıkıyoruz, çıkıyoruz. Şurada. Evet, Tommy Vercetti'nin evi. Burada da evi, elbise şeye var. Bu kendi elbisesi var. Ne oldu lan? Burada da şey işte. İşte böyle bir yer. Tommy'nin yeri. Ok-, okyanus sahili. Evet, kendi arabamıza binelim de arkası şeydi. Aynen. Neyse bir şey olmaz. Korna çalıyor. Oyunda Lamborghini Diablo koymuşlar lan. Yazın yerinde de var. Polis hırsızı kovalıyor. Evet. Arabanın anasını tövbe tövbe belli geç. Neymiş bu? Parti. Git biraz uyu böyle mi? Bütün gece sandalyede oturup kahve içtim. Ha, ilk başta söyledi ya, git biraz uyu. Bu bir felaket, katar kazıklandım dostum. Keşke arabadan inseydim de onları bir güzel, neyse kafam bozuluyor. Ben kanun okuluna bunun için mi gittim? Tamam, şimdi ne yapacağını kapa çeneni, otur ve rahatla. Sana ne yapacağını söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Sen bu kokan, kokanı alanı olacaksın ve sen de paralı. Güzel fikir. Bu muhteşem bir fikir. Bunu düşünmeye bir Oh, biri var. Emekli Albay Juan Garcia Cortez. Bu anlaşmayı onun fikriyle maaşlarından uzak durmak çok iyi olurdu. Şimdi dinle ve şu anda bir vapurda güzel bir şey. Baş bütün starları falan oraya... La oğlum. Ya çok hızlı konuşuyor lan adam da. Şimdi bu Albay Cortez'le şey yapacağız. Evet. Artist kıyafetini giyeceğiz şimdi. Ona lan. Ön kaldırıyor. Bu ne yapıyor? İyiyim kardeşim. Gitti artist kıyafetini giy. Çünkü burada artist kıyafet yazıyor. Hmm. Hoş motor. Çalak mı? Daha bir polis var mı? Bir bakalım. Fark et. Bana ne? Bana ne? Bana ne lan? Benim lan. Baba koşuyor bile. Sanki yetişeceğim motora Allah'ım sana. Lan burada değil mi? Bu yollarda değil mi motor? Evet evet burada burada.
I need to get on.
Onun ne işi var? Allah çarpmadık iyi ki. Yükleme lan. Lan ne yaptın lan? Dur şuradaki tabancayı alayım. Şurada tabanca var. on yedi on yedi daha yirmi dört mü? Aynen. Bak Lamborghini Diablo. S V mi lan bu? Yoksa normal mi? Aynen. Lamborghini Diablo S V. Parti. Tipe bak, tipsiz. Ne bakıyorsun lan? Anladığına göre Bay Rosing'i temsil edeydiniz. İnşallah sağınıza etkilen bir şey yoktur. Muayene nasıl gidiyor Bay? Uh. Vercetti avukat aslında korkan tekidir. Çok güzel, çok güzel. Peki ya siz? Ben sadece mal, malımı istedim. Ah, istemedik olaylar olmuş. Tabii ki artık sınırlarımı ama çok tatlı bir parti zaman olacak, alacak. Belki daha sonra konuşuruz. Kızımla tanıştırayım. Mercedes. Ne lan? Karamaya ben gerekli yararım. Tipsiz. Tipsizin teki. Tabii babacığım.
Mercedes, bununla yaşamayı denemelisin. Neyse, seni bazı konuklarımı tanıştırmak isterim. Şu altı yandaki silikonlu bayan Star Candy. Lan bizim bu şey değil mi lan Pete? Vice şehrin Mambos yıldızları. Her zaman büyük, büyükler. <laughs> Aa bu bizim Albert Cortez değil mi lan? Yok la bu şey. Albury. Ha bu da manyak işte. Bunların hepsine şimdi görev çıkacak. Bunu biliyorum ben. Bunun hepsi buradaymış. Gonzales. Diğer ikisi Pastor Richard. Ana bu Diaz değil mi lan? Yok la bu değildi. Ha bu film yöneticisi. Aa Diaz. <laughs> Bu Diaz. Şişko Diaz. <laughs> Şurada konuşan da kim? Ricardo Diaz. Boy Cocaine. Mercedes. O arkadaşımı şehre geri getirmeye başka zaman Ricardo. Hadi çıkalım buradan. Tabii benim Poli Police Station. Lan mal. Yavşıyor bize yavşak. Ne ver lan? Zaten durmuyor ki kadın. Gel gel. Salak. Dur lan kadını limuzine bitir, bindireyim. Gel. Arabanın motoru da açık kaldı. Buradaki limuzinler biraz saçma olmuş. Hadi bir. Baban için çalışmayı düşünüyor musun? Olabilir. Ellerim üzerinde olabilir mi? Olabilir. İn in. Şurada bir tabanca mermisi var mı? Yok. Gel. Sen anca şey yap. Yavşak tuvalet. Bin lan. Salan teki. Güçlü ve zengin bir babaya sahip olmak gerçekten zor bir iş. Dikkat lan, limuzin geçiyor buradan. Bunun da konusu bayağı bir yüksekmiş. Ve yavaş. İlerle lan kardeşim, burada birisini götürüyorum. Hiç kimse bir limuzine yol vermez mi derken adam bir hızlandı. Kırmızı ışık yanıyordu. Görev zaten kolay. Ama az para veriyor yani. yüz dolar.
Al senin içinde park ettim. İn. İn. Manyak karı. Gel. Heh. Görüşürüz yakışıklı. Eminim böyledir. Yavşak ya. Tabii tabii ya. Ha. Dünyanın en kolay görevi. Sürat trafiği kayıt yerine geldi. İn lan. Oha bir sürü polis var lan. Rafael'e gitmem lazım. O artist kostümü mü diyorsun yoksa? Neyse boş ver. Bir de artist kostümüyle daha iyi. Şöyle kayıt almaya gidelim. Güzel bir oyun aslında. Bu arada ben biraz ergenleşmişim. <laughs> Sanki öyleyim. Başlangıç. Hı. Saat akşamın dört, dört altı geçiyor şu an. yedi geç, sekiz geçiyor. Allah'tan polis şey yapmadı.
My son is a good boy.
Sadece çarpacaktık da Allah. Daha bir dikkat olun lan. Sonra diyorsunuz dü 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 ananı tövbe tövbe. Biraz saygınız olsun be. O kadar korna çalıyorsunuz. İn lan aşağı. Anam. Magandalık yapıyorsunuz bana. Zaten bu Vice şehrinde de magandalar var. Trafik ışığından geçiyor böyle. Bazen araba hırsızları bile oluyor. Böyle geliyor benim bir arabamın bir, bir kişi geldi böyle. Bir geldi böyle e, şey yaptı böyle. E, geldi bir şey yaptı. Ne yaptı? Ben tam birisini dövüyordum böyle. Dövüyordum. E, işte şey yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Unuttum. Sokaklar suçlularla dolu. Ha işte ben işte böyle dövüyordum. Arkamdan bir serseri adam böyle geldi. Malibu kulübünün oradaydım. Böyle serseri gibi geldi. Arabayı bir şey kapısını açtı, içine bindi. Arabayı ilerledi. Ben de onu attım yere. Sonra onu dövdüm böyle. Böyle dövdüm dövdüm. Şimdi de Malibu, Malibu kulübüne gideceğim. Bu adam da manyak gibi. Korkak, ciddi ciddi. Tamam tamam. Bu bizim yavşan kadın şey söylemişti ya, Kent Paul diye birisi. Bu manyak kadın. Daha deminki görevdeki kadın.
Aa! La siz de şimdi mi yapıyorsunuz kırmızı ışığı, Allah belanızı versin. Allah'tan sadece cam gitti. Onun dışında iyiyiz. Buradaki görev ise şeydi. A V Cabres. Şu yer. Hani şöyle şapkalı bir adam vardı ya. Manyak gibi. Ya dikkat et lan, sen kendin yoluna gidiyorsun. Hah, geldik. Allahu Ekber. Burada da A V M var. Seni ezdim ya şimdi. Gelir paramı alırım. <laughs> yirmi dokuz T L. İyi. Şu görevi yapayım da şey yapayım. Evet. <laughs> Neyse şu görevi yapayım da silaha, silahçıya gidelim, kayıt yapalım, sonra da videomuzu bitirelim. Sonraki videomuz ise P B S olsun. Böyle küçük. Evet, bizim manyak Kent Paul'a geldik. Hii! Ha, silah zaten var bizde de. Yine de Allah işte. Bir şey diye olmaz yani yine de. <laughs> Bizim Tommy Vercetti. Oy oy oy. Kent Paul sen misin? Ben Rosenberg bir arkadaşıyım. Rosenberg, Rosenberg. Oh. Bonkerlerin ambulans kovalayıcısı. <laughs> Herkes komedyen mi? Oo, kavga var bakıyorum. Bir ilgisi olabilir. Mutlaka bir ilgisi vardır. Bir, gidip bir bakmaya ne dersin? Bakacağım. Seninle sonra görüşürüz. Bir yumruk atsaydım bari. Ben tok yuk tekme. Evet bu doğru. Devam et, uzaklaş falan bir içecek. Kadın da nereye gitti? Arıyoruz. Hoşunca. Ha işte. Şu manganda. Şu. Şu serseriler işte benim arabamı çalıyor. Ya dikkat et kardeş ya sen de. Düt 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 diyorsun, başımıza bela açıyorsun manyak herif.
Aa bu aa, şey aşçı görevi değil mi? Aynen. Buradaki aşçıyı ezelim şimdi. <laughs> Adam konuşma yapacaktı adamın. Adamla adam konuşma yapacaktı, ben onu ezdim. Ha bizim bu Lance, manyak Lance, zenci Lance. O adamım lanet olsun adamım diyen adam. Bu bizi mal gibi izliyor. Bunda bu görev de fazla uzun sürüyor ya. <laughs> Şimdi bana silah verecek, silah mermisi vereceği için ammunition'a gitmemize gerek yok. Yani bölümü bitiririz kayıt yaparken yapar. Ha bak silah verdi. Gidin lan buradan. Dur lan silah mermisi verdiyse tabi. Bu tarafta. Aynen silah mermisi ver. Dur kardeş ben bunları döveceğim. Silahlarını da alayım. Zaten dövmüyorlar ki manyaklar. Allah kafayı kestim abi. Lan. Siz istediniz lan. Geberin lan. Şu bıçağı alsam mı? Yok satır daha iyi. Salaklar. yetmiş canım gitti. Ha, yetmiş canım diyorum. yetmiş, yetmiş canlıyım şu an. Lan sen de öyle bir yere gitmişsin ki. Lance'ın arabası da Lamborghini'ydi. Ablo S V. Ben niye söylüyorum acaba? Sen niye sürmüyorsun? Burada öğrenmem gereken tek şey var. Marcel'in olmak. <laughs> Heh, bak zaten ammunition'a git diyor. O korna da amma da ses çıkartıyor lan. Ah ah. Ah Lance ah. Şimdi de sen bize görev vereceksin. Ya da yok lan. Lance görev vermiyor ki. Lance bize yardım ediyor. Silah hep seçmek için F M daire ortasına git. Silah satın almak için sağ shift tuşuna bas. Tamam tamam aldım. Lan. Dur silah alalım bari. Uzi alamıyoruz değil mi? Alıyoruz da para yetmiyor. Olsun. Tabanca mermisi yeter.
Ölsene! Neyse arkadaşlar. Mallık yaptım şu anda. Ben her zamanki devi, her zamanki gibi oyunu yüklediğim yerden devam edelim. Yani boşu boşuna silah mermisi kaybetmem. Gerçi o kadar da mermi yok da. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, sonraki videomuz Happy Wheels geliyor. Bay bay.